Gezgin Öğretmen bugün Ahırdağ zirveye papatya toplamaya geldik. Yine gördüğünüz gibi harika papatyalar çok güzel açmış. Gördüğünüz gibi mazot kokusu yok, duman yok, is yok, pas yok. Yaylada açan papatyalar harika görünüyor. Papatya topluyoruz bugün. Bulabilirsek sütlü kenger, şevketi bostan da toplayacağız. Papatyalarımızı toplayalım önce. Harika manzara, hava mis gibi. Ahırdağ zirvedeyiz. Gezgin Öğretmen bugün Ahırdağ zirveye geldi. Evet, abim toplamaya devam ediyor. Eşim, abim birlikte geldik. Gördüğünüz gibi mis gibi hava var. Oksijen bol. Şöyle bir de yakından çekelim papatyalarımızı. Mis gibi harika. Dumansız, işsiz, passız yaylada yetişen papatya çiçekleri bunlar. Kışın çayını yapıp içeceğiz inşallah. Sağ olun. Bugün papatya toplamaya geldik yaylada. Ahırdağ zirvede. Mis gibi açmış. Dumansız papatyalar, yaylada açan papatyalar topluyoruz bugün. Çayını yapıp içeceğiz. Çok faydalı. Uyku problemlerinde, hazımsızlıklarında, mide problemlerinde iyi geliyor.
Durdurun.
Dur, dur, hadi. Çalış. Evet, sütlü kengeri bulduk. Ahırdağ zirvede. Papatya topluyoruz. Sütlü kenger topluyoruz. Kazma ile sökeceğiz, bıçakla temizleyeceğiz. Harika yemeği oluyor bunun. Çok lezzetli. Etle, tavukla. Bilmeyen bir kişi yemeğini yediğinde enginar yedim diye size söyler.
Köküyle çıkartmış.
Şöyle gördüğünüz gibi sütlü kengeri kazmayla güzel kökünden itibaren sökeceğiz köküyle. Ahırdağ zirvede kenger topluyoruz bugün. Gezgin Öğretmen. Ama gerçekten çok faydalı bir bitki bu.
Yemeğe yapılıyor tavukla, etle. Güzel yemeği oluyor. Yiyenler de işte az önce söyledim. Enginar yedim sanır.
Eldiven benim de abi.
Evet, dikenleri böyle dikenleri kesiyoruz. Gördüğünüz gibi temizliyoruz şu an bıçakla. Dikenli yerlerini alıyoruz bıçakla. Sütlü kengerin. Evet, bu şekilde temizliyoruz. Gördüğünüz gibi. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sütlü kenger mi söküyorsunuz?
Kenger söküyoruz. Ahırdağ yaylasında.
Manzara süper. Sütlü kengere geldik. Şimdi bir de Kahramanmaraş manzarasını çekelim buradan. Evet, Ahır Dağı'ndan Kahramanmaraş manzarası. Merhaba, kolay gelsin.
Beni çekme dedim sana. Beni çekme arkadaş, beni silme.
Evet, Kahramanmaraş'ı görüyoruz Ahır Dağı zirveden. Şöyle bakalım.
Araba geliyor.
Evet, bugün Ahır Dağı'ndan papatya ve şevketi bostan kenger, sütlü kenger topladık. Gördüğünüz gibi getirdik. Evin terasında şevketi bostan denilmekte. Biz burada sütlü kenger olarak biliyoruz. Şöyle göstereyim bir tane.
Evet, en büyüğünden alayım şöyle. Sütlü kenger Ege bölgesinde, Aydın'da, İzmir'de şevketi bostan olarak biliniyor bu. Şimdi toplaması kolay fakat temizlemesi zor. Gördüğünüz gibi şöyle bıçakla güzelce temizliyoruz bunu. Yemeğe yapılıyor bunun. Çok da faydalı bir bitki. Tıp tarafından da kabul ediliyor artık. Şevketi bostan üniversiteler tarafından da araştırılan, faydaları incelenen bir bitki. Özellikle dağların yüksek kesimlerinde oluyor. Kahramanmaraş'ta da biz Ahırdağı'nda topluyoruz. Her yıl gidemesek de 2-3 yılda bir gidiyoruz. Bu yıl depremden sonra kısmet oldu gitmeye. Şevketi bostan diğer adıyla sütlü kenger. Aynı zamanda bunun sakızı da yapılır. Kahramanmaraş'ta satılır. Kenger sakızı diye. Çarşı başına gittiğinizde çarşıbaşı çarşısında kenger sakızını görebilirsiniz, alabilirsiniz. Harika bir sakız. Bu bir ay sonra sütleri çıkmaya başlar bunun. Sakız yapılır ondan sonra da. Kafamı çekme şurayı. Dün yaylada topladığımız sütlü kengerleri, şevketi bostanları böyle dikenlerini temizledik gördüğünüz gibi şöyle. Bunu bugün yumurtayla kavurup yiyeceğiz. Emek ederseniz yemek var. Zahmetli bir iş. Yani dikeni var diye bunu yapmazsak yiyemeyiz. Gerçekten zor, zahmetli iş. Dün Ahırdağı'nda toplamıştık bu sütlü kenger dikenlerini temizledik. Şimdi de doğrama tahtasında doğruyoruz. Yumurtayla kavurup yiyeceğiz. Yumurta, soğan, işte salça, kırmızı biber ne atacağız. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Çok da faydalı bir bitki bu. Sütlü kenger olarak biliyoruz biz Kahramanmaraş'ta. Gördüğünüz gibi doğruyoruz böyle. Ocakta kavuracağız bunu yumurtayla. Etle yapılıyor, tavukla yemeğe yapılıyor. Ama biz bugün özellikle yumurtayla kavurup yiyeceğiz. Sütlü kenger çok harika bir lezzet. Bağırsaklara bayağı faydalı. Faydaları saymakla bitmiyor. Doğruyoruz işte. Emeğe zor ama emek etmezsen de yemek olmuyor. Zahmetli bir iş. Dikenlerini temizlemesi zor. Yani dışarıda satılıyor bazı illerin pazarlarında. Antalya'da mesela 100 liraydı kilogramı. Ama biz Ahırdağ yaylasına gittik Kahramanmaraş'ta. Topladık. Bunu bugün yumurtayla kavuracağız. Videoyu izlemeye devam ederseniz kavurma aşamalarında da yine çekeceğiz.
Evet, doğramış olduğumuz sütlü kenger, şevketi bostan ya da otların babası diye bilinen otu şimdi haşlıyoruz ocakta. Doğradık, temizledik. Aşamaları çekmiştim, görmüştünüz Gezgin Öğretmen kanalında. Şimdi haşlıyoruz. Bunu haşladıktan sonra sobada, odun ateşinde tereyağıyla, soğanla güzel bir kavurmasını yapacağız. Kavuracağız. İçerisine de yumurta koyacağız. Yumurtayla da harika oluyor. Bugün biz yumurtayı tercih ettik. Yumurtayla kavuracağız. Ama tavukla, etle de güzel yemeğe yapılıyor. Tavukla da etle de kavurup yiyebilirsiniz. Evet, haşlama yaptık. Biraz sonra da kavurma aşamasında devam edeceğiz videomuza. Soğanımızı kavuruyoruz şimdi. Otunu, otların babası diye bilinen otu. Güzel tereyağında soğanı, taze soğan ve normal yeşil soğanı kavurduk. Şimdi de haşladığımız şevketi bostanı odun ateşinde kavuruyoruz. Sobamızı yaktık. Bu kavurduktan sonra yine buna özellikle güzelce yumurta katacağız. Yumurtayla kavuracağız, yiyeceğiz. Yumurtasını da kırdık, kavuruyoruz. Yumurta da piştikten sonra bu tamam, yemeğe hazır. Doğradık. Şevketi bostan, otların babasının üzerine. Yumurtası da pişiyor. Ondan sonra yiyeceğiz inşallah. Servise hazır. Evet, şevketi bostanımız hazır. Servis ettik. Şöyle limon sıkarak servis ediyoruz, yiyoruz. Harika bir lezzet oldu.